Sen? Ben hakikaten beni Allah, ın Allah ın belamı versin. Ben. <laughs> ben kendi kafama öyle, göre öyle. bazı cevaplar verdim. Tamam <laughs> Ay, Ay gelin Allah. söyle. <laughs> ya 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 ama ne peki? Oy <laughs> ne? bu bana iyi. <laughs> Aa ben kazanmadım. <laughs> Sen niye seviniyorsun? <laughs> Ay ben ölçüyü değiştirin diye alacaktım almadım. Arkadaşlar tabii ki e, Derya Bora'mızı bırakmıyoruz e, ve e, Derya şimdi burada bir takım sorular e yorladık. Evet. Bunların cevaplarını da verdik. Sen konuştukça ha. biz puan alıyoruz. Tamam burada. hadi bakalım. Sen hadi bakalım. burada bir ben rahatsın. Evet. E, evet Özgürcüğüm alalım ilk soruyu. Başlıyorum. Aa, arkadaşlar bu arada Hasan aramıza döndü bırakmıyoruz. Fark <laughs> <bari, öneriler> <laughs> Derya Lover'ı olunca... Yani bilmiyorum, öyle... bilmiyorum, gerçekten... bilmiyorum artık. Arkadaşlar tabii. çıkmazdı diye koşarak buraya geldi. <laughs> İnşallah o sorudan falan alırım. Ufasam da çok gülerim gerçekten çok ya. <laughs> ben üzülürüm. Rakıyı nasıl seversin? Tek. Şıklar geliyor. Tek ve sek. Duble tek arası. Sö ha, siz mi söylüyorsunuz? Bunu yani Ben şey söyleyebilir miyim artık? Tabii Allah <laughs> Ama bu şıklar arasında. Tamam peki. <laughs> Duble ile şey tek arası. Kim dedi onu? Ben tabii. Ben de onu. Ben de, aslında ben arkadaşa onu diyecektim. Kendi tercihim. Çünkü benim de kendi tercih tercihim. Gerçekten tercih, benim tercih. de tercihimdir ama ben böyle ben bir kendi sanki... Ben kendi tercihimi söyledim. <laughs> <laughs> Arkadaşlar kendi tercihini söylemeyen ve Derya Hanım'a onu yakıştıran bir tek ben varım. Yani sek içeceğini düşündüm niyeyse. Aa hiç sevmem sek içmeyi. Böyle tek ve sek sanki. Aa, ne böyle hani şat gibi şey? atıyorsun. Abi, Hayır abi, hiç sevmem. Onu gerçekten ya. Hiç o ne be. O rakı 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 değil ki o öyle. Değil ne o, o Uzun gibi şey. <laughs> Devam ediyorum. Evet. En sevdiğin te tezer özlü kitabı hangisidir? Ee, yaşamın ucuna Yok. yolculuk. Ay, ay, ay gelin <laughs> söyle. Ya, ya ya ama ne ya ama peki. Özlü ne de, diyorum. ne diyecektiniz? Ne diyecektiniz? Oğlum cevaplara bir hızlı girsene der <laughs> Bir dakika daha bir ağzımı bağlayın o zaman. <laughs> Çocukluğun soğuk geceleri, kalanlar, yaşamın ucuna yolculuk. Kesin o <laughs> Değil mi? Şimdi ya Ay arkadaşlar ben hiç puan alamıyorum ya bugün. Rezalet. Bir dur daha ikinci soru ya. Dur ben ya beni sakin. Sen Sa soruyu söylüyorsun ben susuyorum. Evet. <laughs> ee, sizin hatanız yok Derya Hanım. Ee, özgün hatası. İki özgün senin hata. bak. Yani. Tabii benim Fazla hata. Olsun. hata bende ben dedim. Fazla esi verdim diye. Devam ediyorum. Canlandırdığın karakterlerden en sevdiğin hangisi? Oku Özgür'e ben. Hemen okuyorum. <laughs> Emos Wanted Man'deki Leyla. Aysel. Lütfen uğur olsun. <laughs> ay artık burada ay, ay aysal değildir herhalde artık burada. Ya yani e ama şu an manipüle <laughs> ediyorsun sen ya bunu böyle. <laughs> manipüle ediyorsun. Tabii ediyorsun. ki aysal diyor sandın ne olacak değil misin? Ben burada neyin ilgiler gördüm. Ama şimdi öyle bir iki şey yaptınız ki ben bu iki karakteri de çok seviyorum yani. Yani hangisini diyeceğimi bilemedim. İzlemeye çok hangisini seviyorsun onu söyle. Oynamayı değil de o zaman. Biri dizi ya. Olsun. Ee, ama olsun, oradaki Aysel çok tatlıdır yani. Hangisini Tabii. izlemek istediğin karakterdir? Yani Başka bence Aysel, Aysel e, müthiş bir karakter, Aysel e, müthiş bir karakter Aysel gerçekten. Aysel televizyonun yazılım şeyini en iyi karakteri evet. yani. Tamam, tamam. Evet, bence. <laughs> Anladık Aslan aldım puan değil Salak kim ya? <gülüyor> Aysel, arkadaşlar şu anda biliyor musunuz? Türkiye Bağımsız Sineması'nda <laughs> Yeşilçam Sokak'ta bayrak yarıya çekildi bakın. <laughs> e, evet. Devam ediyorum. Online platformlarda izleyip en sevdiğin yerli dizi hangisidir? Masum. Ee, ha, bak yine söylüyordum. Allah Bu <laughs> ne abi yani? <laughs> Dedi ya sen oyun oynamaz. <laughs> oyun <oynamaz>, valla. <oynamaz, oynamaz. gülüyor> Hakan Muhafız. Masum. Bir dakika. Bir dakika Birincisi Masum ve birin. Hakan i̇ki. Muhafız. İki masum bir. bir i̇ki Hakan Hakan masum, masum, iki masum ayrı mı bu masumlar? Hayır. İki kişi masum demiş. Bir kişi Oyanın. Hakan Muhafız. Ha, masum. Güzel. Biz e, kanla kazandık ha. Yani, Trolleyim <laughs> dedim burada. Niye? Ha, Trolleyim. ha Trolleyim. burada trolleyeceğim. Hem de herkes bir başkadır yazacak diye. Masum Aa, aa ben direkt dedi. masum dedim ya. <laughs> Yok benim de aklıma masum bir başkadır iki sayısı Sonra Hakan Mofsası dedim. Trolleyeyim dedim. Güzel <laughs> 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 arkadaşlar Mars olmaktan kurtuldum. Bir puanımı aldım. <gülüyor> <gülüyor> Masumiyette en etkileyici bulduğun sahne hangisidir? Uğur'un Yusuf Atira'dı. Haluk Bilginer Atira'dı. Orospu'yum sahnesi. <gülüyor> <gülüyor> olan bu benim diye değil mi? <gülüyor> <gülüyor> e, ya, ama şey ben. olarak etkileyici olarak e, şeye e, Yusuf'a Yusuf şey. <laughs> Gene mi sen bildin? Ay, bak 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 bak. Ama o çok, Ay, neyse. ama dramatik olarak <laughs> karşılan bir kişi bitir evet. evet. tamam, evet. Neyse. Her, Her güzel, var, herkes herkes... ilgili yarışı zaten <laughs> sen kazanmalıydın Hasan. <gülüyor> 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 buradan söyleyeyim. Diğeri bence biraz daha fazla bahsediliyor da asıl Yusuf'a e, Yusuf'un ee, evet, evet. bir tirat. Devam ediyorum. Ben biraz okumak istiyorum. <laughs> <laughs> Eyvah! Biraz der yani. Hasan Yusuf'muş. <laughs> Hadi oynayın vallahi ya. Hasan sen sessizsin zaten. Senin burada rolünü yok. Şöyle duruyorum. <laughs> Zaten güven de orada yatağa yapışmış böyle duruyor. en sevdiğin yılan hikayesi karakteri hangisidir? <gülüyor> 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 ne alaka <laughs> bir soru ya. Bu akraba kontenjanından berbat bir soru. Ne <laughs> evet, alaka evet, gerçekten. gerçekten. Kadın gerçekten. izlemedi bile ya. <gülüyor> Kral. Kral kim Kral kim Yıllar önce. Sanki be yıllar. Ayten Hanım. <laughs> ben, ben, ben Gökçer. Karakterin adını bilmiyorum. Ayten Derya, Hanım. Ben, ben, Ayten Derya Hanım. Ben da diziyi bilmiyor zaten. <laughs> Bir de, Ayten Hanım. Kral. Çalın. kral. Kral alan bu. Kürşat. Şey neydi bir <laughs> hep kötü adamı oynayan bir oyuncu vardır ya. Çetin Kürşat Tekin Çetin doğru ya. Ha, ha ya, Çetin doğru. Çetin doğru. Ha Kürşat. Ha. Kralı görmüyorduk bir sezon. Evet. Hatta iki sezon. Sonra Çetin Tekin doğru. Oğlum kralı şey. niye sevsin der ya? İşte ikisi <laughs> bir karakter. Ne saçma Peki, ya. Peki öbürü ama. Memoli ama, de geç bari. Evet, öyle. <laughs> evet bence öyle yani. <gülüyor> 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 bence de öyle. <laughs> Dördüncü şık ya da beşinci şık olarak. Evet. Güzel buradan kimse puan alamadı Özgürcük. Evet. Seni bak buradan kimse puan alamadı. Ben hala birim. Devam ediyorum. Kutsal motor adını duyunca aklına gelen ilk şey hangisidir? Leos Carax. Gereksiz bir iddia. Sunucuyu değiştirin. Evet, e, ee, sunucuyu değiştirin. <laughs> Arkadaşlar, gav. bu bana yık. Aa ben kazanmadım. <laughs> sen niye seviniyorsun? <laughs> Ay evet ben ya. onu değiştireyim yazacaktım sonra yazmadım. müthiş falan diyor. Ay ben onu yazmadım. Sonra <Gülüyor> <Gülüyor> değiştirdim Allah kahretsin. Kaan orada seviniyor sen de seviniyorsun. Oğlum ben de onu yazdım diye hatırlıyorum. Sonra gereksiz bir iddia dedim ya. Tamam yani... o zaman Sasan'la beraber mi kaldık? Evet. 2-2 olması lazım. Evet. Iki, iki Ha yok Üçün sen 3'sün ya sen, sanırım. Oğlum sen 2'sin zaten. Hayır <laughs> ben de 3'üm. Hayır sen 2'sin. Kral. Hemen ha kraldan puan kraldan, kraldan, kraldan puan alamadık. 2 3 alamadık. sanırım. Ben de niye 3 aldın? Ben de Sen de 2'sin. Niye öyle hissediyorsun sen? Sen ikiden fazlasın be. Sen, ne? sen kahretsin kahretsin ya. Şu Allah'ın şu bu siki koyunuz. Ne hale <laughs> getirdiniz bak Allah aşkına. Çok tatlı be. Tekrar kontrol edebilmiyoruz o zaman. Sen <laughs> <laughs> Aysel'den puan aldın. Evet. Aynen. Ee, Uğur'un Yusuf'a tiradından puan evet. aldın. Ee, ve nereden aldın? Yaşamın ucuna yolculuktan evet. aldın. Ha. Doğru tamam yani, işte 3. Tamam. Hasan, evet. Hasan sadece evet. rakıdan aldı evet. ve şimdi aldı. <laughs> Evet. bu benim bu başarı benim için. Hayır. Ee, <laughs> Masumdan Aa, da aldı. Masumdan, masumdan da aldı. O zaman üçer. Üç üç. Ooo. Üç üç. Yalan hikaye sorusunun cevaplarını bir daha verin. <laughs> <laughs> Yepyeni bir yep. karakter buldum. Güzel. Kan... Ye yenişemediniz. Sen? Ben hakikaten, sen, hakikaten... Allah belamı sen, ver. O ne? O ne? Ben kendi kafama göre <laughs> bazı hani, cevaplar veriyorum. Allah'ım yarabbim. <laughs> Arkadaşlar bırakmıyoruzdan da bizden bu kadar ee, Daryaya tekrardan binlerce kez teşekkür burada olduğu için ee, herkese çok öpüyoruz. Arkadaşlar, herkese merhaba. Size kısa bir duyurumuz olacaktır. Nedir o Duyuru Şu ki, Kusam Motor'un YouTube sayfasına girdiğiniz zaman sağ üst köşede çıkan e, Subscribe, Abone Ol butonunun yanında artık yepyeni bir buton var. E, o da Katıl butonu. Kısaca nedir Katıl? Aslında e, birçoğunuzun bildiği üzere YouTube'un e, bir kanalın takipçilerine e, sunduğu farklı üyelik tipleri. Çeşitli videoların kamera arkası görüntüleri, oraya özel içerikler, canlı yayınlar vesaireler olacak. E, katıl butonuyla beraber e, o içeriklere erişebilirsiniz. Peki katıla girdiğinizde ne göreceksiniz? 3 ayrı abonelik sistemi göreceksiniz. Motor, turbo motor ve kutsal motor. Bunların nedir arkadaşlar e, birbirlerinden farkları? Sadece fiyatları. O da şu. Motorun 5 lira, turbo motorun 25 lira, e, kutsal motorun tabii ki e, ağır toplar için 250 liralık e, kutsal motor seçeneği. Bu üyelik tipleri içerisinde içeriksel olarak e, hiçbir fark yok. Biz bütün abonelerimize aynı içeriği veriyoruz buradan. Neden yapıyoruz böyle bir şey? Dediğiniz üzere Kutsal Motor birazcık diğer YouTube kanalları ve diğer iş kolları gibi zor bir dönemden geçiyor, salgın sebebiyle. Bu katı seçeneği sayesinde birazcık destek toplamak. Desteğinizle yeni formatlarda ve yeni içeriklerde görüşmek üzere. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz.